Evet, işçinin, emeklinin, Evet, Divriği, Türkiye'nin umudu geliyor. İşçinin, emeklinin, öğrencinin dostu geliyor. Türkiye'nin umudu geliyor. Türkiye'nin umudu Özgür Özel geliyor. Genel Başkanımız Özgür Özel şu anda Divriği'de siz değerli hemşehrilerimizi selamlıyor. Sayın Genel Başkanım, Divriği'ye hoş geldiniz. Divriği sizi sevgiyle, saygıyla bağrına basıyor.
Burada, burada, burada.
Değerli
Açık, buyurun, açık, açık efendim.
Sevgili Divriğililer, değerli Divriğililer, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel aramızda. Kendisine Divriği adına hoş geldiniz diyorum. Şimdi Genel Başkanımız sizlere hitap edecek. Kendisine veriyorum mikrofonu. Buyurun efendim.
Al başkanım bunu, o herhalde şey.
Divriği'nin güzel insanları, değerli canlar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Evladı il başkanlığından gelen, şimdi de hem genel başkan yardımcılığımızı hem gölge kabinede Ulaştırma Bakanlığımızı yapan Ulaş Karasu kardeşime verdiğiniz destek için de teşekkür ediyorum. Konuşacak çok konu var ama konuşacak çok konu var ama konuşmayacağım. Neden? Konuşursam akşam mitinge gelmezsiniz. Nasıl dinledik dersiniz. O yüzden Aktoroslar çetesini dinlemek isteyenler, diploma hırsızlığını dinlemek isteyenler, diplomasıza cevabını vermek isteyenler, Sivas'ın sorunlarını, çözümlerini dinlemek isteyenler ve Ekrem İmamoğlu'na bir büyük selam yollamak isteyenleri bugün akşam saat 6'da 18'de Sivas'a bekliyoruz. Kongre binasının önündeki meydanda hep birlikte olacağız. Buradan tüm Türkiye'ye, hatta tüm dünyadaki Sivaslılara bir selam yollayacağız. Hepinizi bekliyorum, hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e çok teşekkür ediyoruz. Saat 2'de Cumhuriyet Meydanı'ndan Sivas mitingimize araçlar kaldırılacaktır. Hepinizi bekliyoruz.